Şimdi iki problemimiz var. Ben size biraz sonra onu göstereceğim. Bu problemlerin ne olduğunu yerinde göstereceğim. Önce birinci problemi söyleyeyim. Genelde çok fazla yaşanan bir problem. Her yerden bu hususta şikayetler geliyor. Şikayet şu. Domateslerimiz çok güzel. Çok rahat şekilde gelişiyor. Yeşil aksamı çok güzel. Ama çiçekleri çiçek açtıktan sonra adeta ayçiçeğinin çiçeği gibi böyle bu şekilde yumuluyor. Ters dönüyor ayçiçeğinin aynı tablası gibi ve düşüyor. Domateslerimizin bitkisel görüntüsü de sanki biraz hafiften çalıyı andırıyor. Bu problem buradaki bahçede de var. Başka yerlerde de var. Açıklaması şu. Siz de mutlaka farkında olmuşsunuzdur. Bu bahar zamanı, hatta yazın, hatta dün bile biz yoğun bir şekilde rüzgar, hatta bazı yerlerde fırtına, buna maruz kaldık. Bir gün, iki gün, üç gün bu sürekli, yani artık ardı arkası kesilmeyen zincirleme, reaksiyon gibi 3 gün, 5 gün rüzgar böyle şiddetli esiyor esiyor. Ondan sonra hava düzeliyor. Bir hafta 10 gün sonra bir bakmışsınız yine aynı şekilde rüzgar gelmiş. Rüzgarın bu şekilde esmiş olması bitkilerin çiçeklerinde olumsuzluğa neden oldu. Bu rüzgar tam domateslerin çiçeklenme zamanlarında denk geldi. Çiçekler kendini korumak için kendini kapattı. Bir gün, iki gün, üç gün sürekli böyle çiçek kendini kapattı. Kapattığı için sonuçta döllenemedi. Döllenemeyince sonuç olarak çiçek döküldü. Teşhisin bu olduğundan eminim. Şimdi bizim şu andaki yapacağımız çinko bor ve mangan. Çinko bor ve mangan vereceğiz. Çinko bor ve mangan vererek biz domateslerimizi çiçeğe teşvik edeceğiz. Çiçeklenmeyi arttıracağız, fotosentezi arttıracağız. Domateslerimiz sanki yani daha yeni yeni çiçek açıyormuş gibi tümden çiçeğe dönecek. Beklentimiz bu yönde, bu şekilde. Biz bunun denemesini yapacağız ve size sonuçlarını bizzatihi aktaracağız.
Kalsiyum eksikliği nereden oluyor? Buna teknik olarak biz antagonizma diyoruz. Kalsiyum eksikliği şuradan kaynaklanıyor. Potasyumla magnezyum kavga ediyorlar. Potasyumla magnezyumun kavgasında kalsiyum aradan çekiliyor. Kalsiyum diyor ki ben bu kavgada yokum. Kalsiyum aradan çekiliyor. Dolayısıyla kalsiyumun bıraktığı boşluğu başka bitki besin elementleri ya da orada hali hazırda baskın olan hangi bitki besin elementi varsa o dolduruyor. Bu şekilde bizim toprağımızda kalsiyum eksik gözüküyor. Aslında eksik de değil. Var. Kalsiyum toprağımızda var ama kilitlendi. Yani kalsiyumun çalışması potasyum ve magnezyum tarafından engelleniyor. Bu nedenden dolayı domateslerin yanlarında, altlarında, birazdan ben size göstereceğim. Belki burada domateslerimiz de olmayabilir. Ama biberlerde yoğun miktarda var. Uçlarında, özellikle uçlarına doğru kahverengi lekeler. Bu lekeler sonra zamanla büyüyor ve bitkinin, biberin neredeyse çoğunluğunu kaplıyor. Artık biberin kalitesi sıfıra düştüğü için o artık biber yani yenmez duruma geliyor. Hepsini at bir yere, at gitsin. Olmaz. Hem kalsiyum eksikliği hem de çiçek dökülmesini sizlere aynı anda gösterebilirim. Bakın. Şu da çiçek. Evet, böyle ters dönmüş. Ayçiçeğinin ters dönmesi gibi. Şöyle bakalım. Bakın. Gördünüz mü? Buradan bir şey çıkmaz. Şuradaki gördüğümüz şu kalsiyum eksikliği bu zamanla şöyle büyüyecek. Biberin büyük bir kısmını kaplayacak. Artık biberin kalitesi sıfır. Yani satmayı boş verin, yemeye dahi, yemek için dahi kalitesi sıfır olacak yani. Bu artık yenmez. Şu halde yani şurası kesilip yenebilir, sıkıntı yok. Ama bu büyüdüğü takdirde meyve tamamıyla ölmüş olacak.